Merhaba arkadaşlar, ben <clears throat> bu Maxi Gomez'in Trabzonspor'a transferi sonrasında bir video yapmak istedim. Çünkü biliyorum ki biz Fenerbahçe taraftarı olarak biraz hafiften kızdık bu duruma. Fakat benim kafamda bir takım sorular oluştu. Bu Maxi Gomez transferi, Trabzon'a gidişi, Fenerbahçe'nin işte bu son güne kadar bir golcü alamaması ve taraftarın buna tepkisi, işte basında çıkan bir takım abuk sabuk haberler. O yüzden şöyle bir kısa video yapmak istedim. Görüşlerimi de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle şu Maxi Gomez'in bir Trabzon tarafından Fenerbahçe'ye atılmış bir transfer çalımı mı acaba? Şimdi önce bu cevaplayalım isterseniz. Transfer çalımı falan değil. Bunu anlamak için de çok zeki falan olmaya da gerek yok. Genç bir futbolcusunuz. Transferiniz söz konusu. Size iki takım talip oluyor diyelim. Trabzonspor ve Fenerbahçe. Bu iki takımın önce bulunduğu şehirlere bakarsınız, değil mi? Nerede top oynayacaksınız? Trabzon şehri, İstanbul şehri. Tercihiniz ne olur bir futbolcuysanız? Genç bir. İki, bu iki takımın seyircilerine bakarsınız. Hangisi daha fazla seyirciye oynuyor? Hangisini tutan seyirci sayısı daha fazla? Yerel bir takım Trabzonspor, ülke genelinde desteklenen bir takım Fenerbahçe. Üçüncüsü, bu iki takım kimler tarafından çalıştırılıyor? Teknik direktörler kimler? Abdullah Avcı, Jorge Jesus. Şimdi kuş beyinli bir futbolcu değilseniz tercihiniz aşikar, değil mi? Fenerbahçe'yi tercih edersiniz. Ben Maxi Gomez'in de kuş beyinli bir futbolcu olduğunu sanmıyorum. Dolayısıyla eğer Maxi Gomez'in önünde iki tane alternatif varsa ve bu iki takım da aşağı yukarı aynı parayı veriyorsa Maxi Gomez'in Fenerbahçe'yi tercih etmesi gerekir. Dolayısıyla eğer Maxi Gomez gidip Trabzonspor'a imza atıyorsa bu bir transfer çalımı değildir. Buradan anlaşılması gereken odur ki Fenerbahçe Maxi Gomez'e bir teklif götürmemiştir. Şimdi eğer ki sizler Fenerbahçe yönetimine sinirlenecekseniz bu yüzden sinirlenebilirsiniz. Yani niye sen Maxi Gomez'e teklif götürmüyorsun? Ama Fenerbahçe yönetimine vay sen bu futbolcuyu Trabzon'a kaptırdın diye sinirlenmek son derece anlamsız bir şey. Çünkü bu futbolcunun Trabzonspor'a kaptırılması gibi bir durum söz konusu değil. Eğer ki o futbolcu Trabzonspor'u Fenerbahçe'ye tercih ettiyse zaten o futbolcu kuş beyinli bir futbolcudur. Zaten o futbolcudan Fenerbahçe'nin faydalanması mümkün değildir arkadaşlar. Bir kere kafamıza bunu sokalım. Kafama takılan benim daha önemli soru, Bu Maxi Gomez transferinde 12 milyon eurodan 3 milyon euroya bu adamın fiyatı nasıl düştü? Ya bu çok tuhaf bir durum. Biz ne duymuştuk bu transfer ilk konuşulmaya başlandığında? Valencia'nın Fenerbahçe'den 12 milyon euro istediği. Sonra ne oldu? 10 milyon euro artı bonus, 8 milyon, 6 milyon artı bonus, 6 milyon. Sonra bir baktık ki bu vatandaş Trabzonspor'a 3 milyon euroya satıldı Valencia tarafından. Böyle saçma bir şey olmaz. <laughs> Yani burada bir tuhaf durum var. Ya burada açıktan verilen korkunç paralar var ki bu suç demek, ya da ciddi yalanlar söylendi bu transfer hikayesi boyunca. Peki burada suçlu kim? Wow. Biz biliyoruz ki bu menajer tayfası bu tip haberleri bir yerlere sızdırıyor falan filan, değil mi? Peki biz bu 12 milyon, 10 milyon bonus, 8, 6 falan, biz bu rakamları nereden duyduk? Basından. Bir takım Fenerbahçe muhabiri arkadaşlar var. Bu arkadaşlar işte haberler yapıyorlar. Şimdi Fenerbahçe'nin kepaze bir iletişim stratejisi var. Hatta iletişim stratejisi yok. Dolayısıyla bu muhabir arkadaşlar oradan buradan duydukları bir takım şeyleri haber yapmaya çalışıyorlar. Haberleştirmeye çalışıyorlar. Ama sorun şu. Bu bölük pörçük bilgileri haberleştirirken bir takım muhabir arkadaşlar son derece kesin konuşmayı çok seviyor. Mesela ben şöyle haberler okudum, hatırlıyorum. İşte bilmem kim şu kadar milyon istedi, Fenerbahçe şu kadar milyon önerdi. Şimdi bu muhabir arkadaşlarla siz konuştuğunuzda size söyleyecekleri şey şu. Neredeyse aynı ağızdan çıkan laf. Fenerbahçe yönetimi çok ketum, hiçbir şekilde biz bilgi alamıyoruz. Peki sen Fenerbahçe yönetiminden hiçbir şekilde bir bilgi alamıyorsan haber yaparken bu rakamları bu kadar kesin bir dille nasıl konuşuyorsun? Neye dayanarak? Haber Türkiye'den çıkmıyorsa eğer, haber yabancı kaynaklıysa peki bu yabancı kaynağı ne? Şimdi de o yabancı kaynaklara doğru bir gidelim. Mesela İspanya'nın bilmem ne gazetesi, Portekiz'in Zart gazetesi, İtalya'nın Zurt gazetesi. <sighs> Türkiye'deki bizim taraftar olarak basına güven duymamamızın en büyük sebeplerinden birine şöyle söylentiler dolaşıyor. Basında bir takım işte muhabirlerle menajerler ortak çalışıyor falan filan. Peki eğer ki bir haber dış kaynaklıysa, biz bu dış kaynaklı haberin menajerler tarafından ortaya atılmadığına ve işte bu İtalya'daki, İspanya'daki muhabirin menajerlerle ortak çalışmadığını nasıl emin olabiliyoruz? Ben burada komplo teorisi üretmeye çalışmıyorum. Lütfen yanlış anlamayın.
Sadece şunu ortaya koymaya çalışıyorum. Türkiye'de kirli bir futbol ortamı var. Bu kirli futbol ortamında kimse kimseye güven duymuyor. Peki siz İspanya'daki veya İtalya'daki futbol ortamının ne kadar temiz olduğunu sanıyorsunuz? Bence olsa olsa Türkiye'den bir tık temizdir. O kadar. Dolayısıyla sen İspanya'nın bilmem ne gazetesinde çıkan habere niye güvenesin ki? Eğer Türkiye'de çıkan habere güvenmiyorsan. Yani Türkiye'de işte bugün bir haber çıktı. Neydi? Cristiano Ronaldo Fenerbahçe'ye gelecekmiş. Hadi lan orada. Tamam, belki İspanya'dakiler bu kadar hasta ruhluca yalan söyleyemezler ama onlar da abuk sabuk haberler yaparlar. Dolayısıyla orada çıkan haberlere de bu kadar aslında itibar etmemek lazım. Yani hemen bu haberleri doğruymuş gibi bu haberlerin üzerine atlayıp işte Fenerbahçe yönetmeni şuna buna sallamanın çok bir alemi yok. Şimdi bugün ben bir takım sosyal medyada tweetler falan okudum. Herkesin söylediği şu: sen Gomez'i kaçırdın elinden, artık işte Atalanta'dan Muriel'i almazsan ben bu kulübü yakarım yıkarım. Gomez'i elinden kaçırıp kaçırmadığını bilmiyoruz ki biz bu yönetimi. Biz Gerson Gomez'i isteyip istemediğini de bilmiyoruz. Çünkü bizim bildiğimiz bir tek şey var. O da şu: Fenerbahçe yönetimi ser verip sır vermiyor arkadaşlar bu transfer konusunda. Ve bu aptalca bir tutum. Ve Fenerbahçe yönetiminin bu aptalca tutumu yüzünden taraftar birbirine giriyor. Ha şimdi ben bu işte bir takım Fenerbahçe muhabirlerinin kötü haber yaptıklarını, yanlış tonlamalarla haber yaptıklarını söylerken bütün muhabirleri de bir anda aynı torbada toplamıyorum. Bir takım muhabir arkadaşlarımız var. Son derece başarılılar. Mesela Hasan Aksu, Hasan Can Aksu. Ben kendisini büyük bir ilgiyle takip ediyorum. Harika bir muhabir. Onun gibi birkaç muhabir arkadaşımız daha var. Şimdi aklıma isimleri gelmiyor. Neyse. Şimdi gelelim. Hani şu ana kadar böyle Fenerbahçe yönetimini hafif savunur bir tutum aldığımı düşünebilirsiniz. Şimdi gelelim Fenerbahçe yönetimine. Fenerbahçe'nin transfer politikasına. Bu ne kadar kepaze bir transfer politikasıdır arkadaşlar. Şimdi ben şu ana kadar, ya geçen 4 sene boyunca Ali Koç yönetiminin transfer politikası rezaletti. Geçen sene azıcık bir şeyler olduysa o da Vitor Pereira sayesinde oldu. Vitor Pereira'yı da Ali Koç kovdu yolladı. Peki bu seneki transfer politikasına bakalım. Ben aslında şu ana kadar ki transfer politikasından az çok memnundum. Çünkü 60 maçlık falan bir sezon olacak. Geniş bir kadromuzun olması lazım. Dolayısıyla Arao, Lincoln Henrique, Emre Mor falan gibi transferlerin aslında bize son derece faydalı olacağını düşünüyorum. Hatta herkes işte golcü, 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 golcü diye deliriyor ya bizim taraftarımız. Aslında biz iki tane de çok iyi golcü aldık. Joshua King ve Joao Pedro. Ne yazık ki bu iki adam da sakat olduğu için doğru düzgün göremedik. Ama bizim aslına bakarsanız golcü olarak elimizde şu anda King, Pedro, Valencia ve Serdar Dursun var. Ve biz bu 4 kişilik golcü kadromuzu da bu sezonda götürebiliriz de aslında. Fakat ne yazık ki Ali Koç yönetimi Her sene takımın önemli bir mevkisini eksik bırakmada son derece başarılı. Daha önce neydi bu? Sol bek. Ondan önceki sene neydi? Stoper'de. Şimdi Vitor sayesinde ve Szalai sayesinde stoperi toparladık. Yine Vitor sayesinde sol beki sağ beki toparladık. Fakat bu sene yine stoperde sorun yaşıyoruz. Yani yine çok önemli bir mevkide sorun yaşayacağız. Eğer ki sağ ayaklı bir stoper alamazsak. Ve duyduğumuza göre, okuduğumuza göre de takımın böyle sağ ayaklı bir stoper alma derdi de yok. Peki abi o zaman siz niye Tisserand'ı yolladınız ya? Yani Tisserand'ı yollamanın anlamını bana biri anlatabilir mi ya? Yani bizim Tisserand'dan gelecek paraya bu kadar mı ihtiyacımız var? Çünkü biz Tisserand'dan ne kadar para kazandık? 3 milyon euro satışından kazandık. 2 milyon euro da işte aşağı yukarı maaşından tasarruf ettik. Toplamda diyelim ki 5 milyon euro. Bizim Gustavo Henrique'ye verdiğimiz para 2,5 milyon euro civarında. Yani kiralama bedeli ve maaş. Yani Fenerbahçe'nin 2,5 milyon euroya ihtiyacı mı vardı? Ve sağ stoper bölgesini riske atmaya ihtiyacı mı vardı? Ya bu anlaşılır bir şey midir ya? İlla ki önemli bölgelerden birinde biz fedakarlık mı yapacağız her sene ya? Her sene biz taraftar olarak bir kaşıntı tutması mı gerekiyor bizi yani? Böyle tuhaf bir şey olabilir mi ya? Ve şimdi Gustavo Henrique tamam bence çok kötü bir oyuncu değil. Kötü bir oyuncu da değil. Bence orta sınıf bir oyuncu. Ama siz eğer 3 kulvarda bir yere varmak istiyorsanız Gustavo Henrique size yeter mi? Çünkü Kim Min-jae ile Gustavo Henrique arasında bir uçurum var. Tisserand Gustavo Henrique'den çok daha iyiydi. Eğer üçlü oynayacaksak sağ stoperi kapatma anlamında. Ki görünen o ki biz üçlü oynayacağız. Peki niye biz bu Tisserand'ı yolladık? Yolladıysak niye başka birini almıyoruz? Veya biz niye Gustavo Henrique'yi aldık? Bu adamın üçlü stoperde sağ stoper mevkiini kapatamayacağını bile bile. Anlaşılan ki Jesus da oynatmıyor. Yani tamam işte siz geçiş oyunu oynarsınız. İki stoperle oynarsınız. Gustavo Henrique orada bence iş görür. Hava toplarında falan da çok iyi adam. Orada da iş görür. Ama siz üçlünün sağ stoperinde biraz daha hızlı birine ihtiyacınız var. Ve bu konu konuşulmuyor bile. Herkesin kafada bir forvet, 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 santrafor, santrafor, santrafor. Ya arkadaşlar bizim stoperde çok önemli bir <laughs> eksiğimiz var. Yani Gustavo Henrique ile biz üçlü oynadığımız takdirde sağ stoper mevkiini kapatamıyoruz. Ve bu yönetim bu sene yine bize kaşıntı tutturacak yani. Bunun başka bir açıklaması da yok. Ha ben deliriyorum ya. Yani neyse. Şimdi Başka bir şey söyleyecek miydim? Söylemeyecektim. Zaten tepem attı. O yüzden bu videoyu çektim. Neyse dur bakalım. Şimdi bu videoyu çekerken ben şu anda Amerika'dayım. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısı bu videoyu çekiyorum. Yarın yani Cuma günü işte UEFA'ya takım listesini vermede son gün. Bakalım bir şeyler olacak mı? Bakalım birilerini getirecekler mi? Dur bakalım ne olacak diyelim. Videoyu bitirelim. Kalın sağlıcakla. Ne diyeyim yani. Hadi bay bay.